Rıdvan Büyüçkak denir bana. Serseri Rıdı deseniz de tanırlar. Dünyada eşim benzerim yok. bir yetmiş boy altmış kilo. Rıdvan Büyüçkak denir bana. Serseri Rıdı deseniz de tanırlar. Dünyada eşim benzerim yok. bir yetmiş boy altmış kilo. Ramazan'da yine işler kesat. Sağ olsun Twitter reklam yaptık. Bayram siftahı yapalım dedik. Büyükçekmece'deki sahile kaçtık. Hassas ürkek biriyimdir. Paspasta ise tam bir usta. Fatura kesmeden iş olmaz tabi. Amme hizmeti değil sonuçta. Kiralamak ister misiniz? Fiyatta anlaşabiliriz. Cidden. Vallahi yani. Adres ver, geleyim. Rıdvan Büyüçkak denir bana. Serseri Rıdı deseniz de tanırlar. Dünyada eşim benzerim yok. bir yetmiş boy altmış kilo. Rıdvan Büyüçkak denir bana. Serseri Rıdı deseniz de tanırlar. Dünyada eşim benzerim yok. bir yetmiş boy altmış kilo. Tamam ulan bedava da olur. Vallahi. Adres ver. Vallahi geleceğim bak. Adres ver. Hadi. Bekliyorum.